Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlarım, sizlere Mustafa Yağcı hocamızın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan gayet kaliteli bir trigo sorusu çözeceğim. Soruyu muhakkak öncesinde kendiniz bir uğraşın. Ondan sonra benim çözümümü dinleyin derim arkadaşlar. Sorumuzu da Telegram'daki takipçilerimden, aynı zamanda YouTube takipçi olan Beytullah kardeşime hediye ediyorum. Kendisi gönderdi zaten bana. Yüzünü hiç görmesem de kendisini gerçekten çok değer veriyor ve kendisini çok seviyorum. Buradan da sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ve hemen sorumuzu çözmeye başlıyorum. B C çaplı yarım çember A D paralel B C B A A E'ye eşit. Güzel. Bakın bu yavru bu yavruya eşit. D C B X olduğuna göre alan A B C'de, yani içerideki yamuğun alanının şu sarı boyalı, içi boyalı üçgenin alanına oranını X türünden istiyor. Şimdi değerli arkadaşlarım, şöyle bir olay var. Şimdi bakın, buradaki A D ile B C paralelse çemberde paralel doğrular arasındaki kalan kirişler de, pardon, yaylar da birbirine eşittir. Bak şu yayla şu yay, yani A B yayıyla D C yayı birbirine eşit olmak zorunda. Peki bu eşit olan yayları gören kirişler de, bu da çember özelliği. Kirişler de birbirine eşit değil midir? Yani şu D C de A B de birbirine eşittir. Dolayısıyla, dolayısıyla bu eşit kirişleri gören yaylar hep birbirine eşit olduğu için, bakın A E kirişi de A B ve D C eşit olduğu için bu A E yayı da A B ve D C yayına eşittir. A E yayı da. Bunu da söyleyebilirim. Şimdi X türünden değer dediği için ben X'i dik üçgen içerisine almam lazım. Şöyle bir hamle uygulayacağım şimdi bakın. Çapı gören çevre açı doksan derecedir. Benden oran istediği için ben B C'yi bir kabul etsem. Şimdi hipotenüs bir ise X'in bu içerideki dar açının komşu dik kenarı daima nedir değerli arkadaşlarım? Kosinüstür. D C kosinüs X. Karşı dik kenarı daima nedir? Sinüs X'tir. Ve hatta şurası nedir şurası? doksan eksi X'tir. Üçgenin iç açıları toplamından. doksan eksi X'in gördüğü yay D C yayı, aynı yay uzunluğu A E yayı da aynı uzunluk. Aynı yayları gören çevre açılar birbirine eşittir. Dolayısıyla şuradaki köşedeki çevre açımız da nedir? doksan eksi X'tir değerli arkadaşlarım. Bu adam ikizkenar üçgen, A B üçgeni. Dolayısıyla burası da doksan eksi X'tir. E, tepe açımız ne gelecek? iki x gelmiş olacak. Şöyle biraz daha büyüteyim. Peki ben bu alan A B E'yi yazarım. Alan A B E. A B E. Ne geldi buradan değerli arkadaşlarım? Sinüs alan formülünden yazabilirim. bir bölü iki çarpı ee, köşe kenarlar A B A E. Hatta onları da hemen bulayım. Bakın D C doksan kosinüs x diye A B de eşitti. Burası da kosinüs x. A E kirişi de eşitti. Burası da kosinüs x. Yan kenarlar kosinüs x çarpı kosinüs x çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs iki x olur.
Bunu bulduk. Güzel. Şimdi bana ne lazım? Yamuğun alanı lazım. Yamukta da şöyle bir olay vardı. Önce onu bir hatırlayalım. Yamukta bir kere, ikizkenar yamukta bir kere köşegenler birbirine eşitti. Şunlar birbirine eşit. Hatta şöyleydi bak, şu parçayla şu parça, şu parçayla şu parça da birbirine eşitti. Dolayısıyla ben diğer köşegeni çizecek olursam, şu şekilde diğer köşegeni çizecek olursam, bakın şu parçayla şu parça birbirine eşit olduğu için ikizkenar üçgen, yani şu aradaki üçgen, bunların köşe açıları eşit. Burası doksan eksi x, iki iç bir dıştan şurası değerli arkadaşlarım yüz seksen eksi iki x olur. Peki köşegenleri verilen bir, sonuçta yamuk da bir dörtgen. Köşegenleri verilen bir dörtgenin alanını da bulabiliyorduk değil mi? Yani alan A, B, C, D, E, A, B, C, D nasıl buluyorduk değerli arkadaşlarım? bir bölü iki çarpı köşegenlerin çarpımı. E, köşegenler birbirine eşitti. Bir tanesi sinüs x'e, diğeri de sinüs x. Sinüs x çarpı sinüs x çarpı aradaki açının neydi değerli arkadaşlarım? Sinüsüydü. Yani sinüs yüz seksen eksi iki x d. Değerli arkadaşlar. Ve bunların birbirine oranını istiyor. Hemen oranlayayım bunları. Yukarıda bir bölü iki çarpı cos kare x çarpı sinüs iki x var. Onu da açabilirim. iki çarpı sin x çarpı kosinüs x diye. Aşağıda da bir bölü iki çarpı sin kare x çarpı e, ne var? Sinüs yüz seksen eksi iki x. O da ikinci bölgede sinüsümüz artı yüz seksen isim değiştirmez. Sinüs iki x'tir. Direkt sinüs iki x. Hatta bu adam da sinüs iki x diye bunu açmama gerek yokmuş. Bakın şunlar birbirine götürecek. bir bölü ikiler birbirine götürecek. Dolayısıyla cos kare x bölü sin kare x kotanjant kare x olarak sorumun doğru cevabını bulmuş olacağım. Cevabımız Denizli'dir değerli arkadaşlarım. Umarım buradaki çözüm açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.